<laughs> Allah futbolu bayağı oldu seyretmiyorum. Seyrediyorum da yani öyle eski zevkle seyretmiyorum.
Benim Fenerli arkadaşlarım da öyle ya.
Aynen ben de.
Basketbolu izliyor hepsi.
Ben de bu sezonu hiç takip etmedim.
Bir tek ben mesela Fenerbahçeliyim diye bir tek Fener'in maçını izlemezdim ki. Ben Galatasaray'ın maçını da izlerdim, Beşiktaş'ın da izlerdim, Bursa'nın da izlerdim, Sakarya'nın da izlerdim.
Adam alın gençler. Ben bunu bırakacağım, şey alacağım ya. Mute.
Kadın alsak olmuyor mu?
Bir şeyleri dronlar engelledi siz.
Önceden İspanya maçlarını da izlerdim. Ama alacak gibi değil baktım. Avrupa'da temsil eden takım yok bizde. Ne gerek var?
<laughs>
Op 4 located a bomb. Protect it. 10 seconds. 5 seconds to insertion. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
New camera feed up and running. Camera in position.
Kaçamadım ya. Şeyde ofise giriyor biri. Tamam oydu işte gitti.
Çatıda adam var. Sanırım Fuse.
İbrahim pulsunu niye böyle gösteriyor?
Nasıl kanki?
Bozuk değil mi?
Bozuk gösteriyor.
Nasıl?
Tırtıklı tırtıklı.
Sen tırtıklı göstermiyor musun sen de ekran?
Yo.
Allah Allah. Şu anda hep net değil mi? Hep net görüyorsun.
Evet.
Allah Allah. Ben de bozuk bozuk görünüyor da sanki cam kırılmış gibi.
Dışarıda. A'daki cam kırıldı.
Ha orada biri var üstte. Biri de şeyde ofiste. İbrahim aslında biraz önce kapıdan çıkıp alabilirsin sağına doğru. Aynen öyle. Biri de bakayım Blackbeard geliyor. Tamam. Sarktı Blackbeard. Kapıya doğru ama. Aynen. Göremiyorum. Kaçamadım. Ahmet orada ofiste.
Biliyorum ya. Sıktım da ölmedi.
Ya sağından gelecek ya oradan.
Op 4, last stop standing.
Güzel.
Tek bir de muhtemelen çok az canı var. C4 attım eline.
Çatıda. En son çatıdaydı.
Burada ya sesini duydum da şerefsiz bana bakarak geliyormuş. <laughs>
Op 4 eliminated.
Helal.
Mission successful.
Yokmuş.
Fullmüş canı ya.
Ha.
İyi vurdu ama beni. Kabul ediyorum.
Bir füze de ben oynayayım.
Kuze.
Need to use your drone to locate a bomb.
Evet şimdi oyunu ayarlıyor. Karşı takıma acaba en iyi yer olan hangisini versem acaba diye. Yani bakıyor.
Aynı ya.
Ölçüyor, biçiyor.
Located a bomb. Advise your drone has located a bomb.
İki tane kamera düşürdüm.
<laughs> Salak kamera atmaya çalışıyor açık camdan.
5 seconds. The defuser has been recovered. You've located a bomb.
Pulse abimiz var.
Make your way to its location and defuse it.
Ölmeden gidebilirsek.
Mira'nın camını açtım. Merdivenlere bakan. Defuser bende, nereye geleyim?
C4 attı la manyak. Ohoho!
Bakalım diğer odaya atabileceğiz mi?
Dikkat et, karşıda açık cam var. Mira camı.
Hocam bura mıydı ya Ahmet? Ha buraydı değil mi?
Hayda.
Şu açık ama.
Ben niye inemiyorum? Aa kamera atmış.
Soldaki açık. Soldaki açık, dikkat et.
Kamera atmış lan.
Nerede la bunun kamerası? Göremiyorum. Vurdum vurdum. Vurdum kamerayı. Lan bizimkiler mi sıkıyor?
Mira'nın camını açtım. Merdivenlere bakan.
Burası boş mu bu oda? Ben şeydeyim, B'deyim. Gelin. Gel B'ye. B boş abi.
Geliyorum.
Banyoda. Beni sorguluyor çabuk. Abi. Kendi salaklığım ya.
Lan! Mermim bitti oğlum diğer adamla çatışırken.
The defuser is no longer in possession. Down to one friendly.
Adam hepimizi alıyordu ha.
<laughs>
Neutralized. Mission successful.
Gördüm ben onu, kaçamadım ya.
Çok hızlı koşuyor ya, vuramadım. İbrahim bizde Pulse'un şey cihazı var ya, camı kırıkmış gibi gösteriyor parça parça.
Evet çok kötü. Ben bakamadım o yüzden gözümü ağrıttı.
Secure the bombs.
Allah Allah.
Aynen. Oo, çok kötü yer verdi.
Oğlum nereye reinforce? <laughs>
<laughs>
Be advised, Op 4 has found a bomb. Be advised, a bomb location has been compromised.
Rainbow'luk pek bir yer yok ya. İçeride lan Twitch drone mu var?
10 seconds left.
Kırdım ya.
Burada bir yerde drone var.
5 seconds left. Op 4 has located a bomb.
New camera feed.
Ya yapamadım ya. Geç kaldım.
Camera feed up and running.
Çakal atladı içeriye.
Nereye?
Şurada. Helal.
Çatıdalar.
Çatıda şeyle CEO ofisin merdiveninden geliyor. Aynen sağa dön. Sağa dön. Ahmet sen neredesin? Impact'in varsa şurayı kır arkala bence.
Şurada herhalde gerizekalı ya.
Sorgula. Interrogation değil.
OpFor, last stop standing. OpFor eliminated. Mission successful.
GG.